İslam kimliğini oluşturan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyeleri. İslam kimliğiyle şeref duyuyoruz. Üst kimliğimiz, milli kimliğimiz var. Evet, bir takım görevlerimiz var. İnsanız ama en üst kimliğimiz bizi birleştiren, kaynaştıran İslam kardeşliğidir. İnnemel mu'minûne ihve. Ancak müminler kardeştir. Fe aslihu beyne haveykum. Kardeşlerinizin arasını ıslah edin. İslam kardeşliği. Kunu ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Ama ancak, lakin, fakat demeden bütün Müslümanları kucaklamak mecburiyetindeyiz. Hazreti Ali radıyallahu anh dört çeşit kardeşlik vardır diyor. Bir, kan kardeşliği. Anne baba bir, kardeşlerimiz. İki, süt kardeşliği. Üç, insan kardeşliği. Sizin büyük babanızın adı Adem, büyük annenizin adı Havva. Benim de öyle. Demek ki kardeşiz. Hepimizin aynı. İlk insan Hazreti Adem ve sonra Hazreti Havva. İnsan, bir kardeşlik daha var, İslam kardeşliği. Rabbim İslam kardeşliğini unutanlardan eylemesin. Men lem yehtemme bi emril muslimine feleyse minhum. Müslümanların içinde bulunduğu duruma özen göstermeyen, Müslümanların durumuyla ilgilenmeyen gerçek Müslümanlardan değildir. İslam dünyasında üniversitelerde bir ders var. Hadırul alemil İslami. İslam dünyasının içinde bulunduğu durum. yüz senedir bu ders okunuyor. Bütün İslam ülkelerinde. Yani İslam coğrafyası. İslam, co- İslam dünyası, gönül coğrafyamız.